Dans edip pati veriyorlar. Kahve hazırlarken bir barista edasıyla yaptıklarını anlatıyorlar. Marifetleriyle göz dolduruyorlar. Görüntüler Çin'in başkenti Pekin'de düzenlenen Dünya Robot Konferansı'ndan. Konferansta 600'e yakın robot tanıtılıyor. Dikkat çekenlerden biri de ressam robot.
Ressam robot Sayda Çiyen önce fotoğrafımızı çekti ve fotoğrafımızı çekmesinin ardından yaklaşık 5 dakika içerisinde bu portreyi çizdi.
Bu robotik kolda kahve hazırlayıp sunum yapabiliyor.
切好了之后呢，两个臂再进行一 个轨迹的规划，那么进行一个拉花，比如 说我拉一个 心形，比如说我拉一个 丘比特之 箭，这都是我们当 下年轻人比较喜欢的一种形式。
Kahveyi hazırladıktan sonra üzerine desen de yapabiliyor. Örneğin kahvenin üzerine kalp süsü çizebilir. Özellikle gençler kahve üzerindeki bu desenleri çok seviyor.
Konferansta robot köpekler de hünerlerini sergiledi. Tehlikeli görevlerde kullanılabilen robot köpekleri evcil hayvan yerine kullanmayı düşünenler de var.
Robot köpeklerin gerçeklerin yerini alabileceğini düşünmüyorum. Ancak özellikle teknoloji meraklıları için çok iyi bir arkadaş olabilirler. Gerçek hayvanlar kendi yerlerini koruyacak. Ancak robot köpeklere sahip olmak, onları dışarıda gezmeye çıkaranları görmek mümkün olacak.
140'ın üzerinde şirketin katıldığı Dünya Robot Konferansı 22 Ağustos'a kadar teknoloji ve robot meraklılarını ağırlayacak.